Sizlere şimdi yeni bir fotokromik camların kapılarını aralıyorum. Bu fotokromik camımızdaki en belirgin özelliklerden bir tanesi daha beyaz olması. İç mekanda, yani açık hali daha beyaz ve ham madde itibariyle zararlı mavi ışık blokajına sahip olması. Yani tekrardan ayrı bir antrefle kaplamaya, mavi antrefle kaplamaya vesaire gerek yok. Ham madde itibariyle zararlı mavi ışık koruyuculuğu diyebiliriz. Bir de şu farklılığı var diğer fotokromik camlara nazaran. Tabii üst düzey fotokromik camlara nazaran, normal organik kolormatiklerden bahsetmiyorum. yüzde otuz oranında daha hızlı kararıp daha hızlı açılıyor. Yani tepkime süresi yüzde otuz oranında daha iyileştirilmiş bir cam. Şimdi dışarıdaki hali, içerideki hali bu zaten. Beyaz gibi. Şimdi güneşte dört hali alıyor. Steel blue dediğimiz şöyle mavimtırak bir rengi var. Bu da pilot yeşili. Ray-Ban yeşili deriz biz. Ray-Ban camlarının, güneş gözlüğü camlarının renginde bir renk. Bu da smoky grey. Bir de kahverengi. Dört tane rengi var. Şimdi bunları isterseniz dışarıda bakalım hep birlikte nasıl gözüküyor. Geliniz. Evet. Şimdi bu smoky grey, şöyle steel blue bu camımız. Pilot yeşili, bu da kahverengimiz. Şimdi dışarıdaki halleri bu. Bu teknolojide ne dedik? Birincisi yüzde otuz oranda daha hızlı açılıp daha hızlı koyulaşıyor. İkincisi ham madde itibariyle zararlı mavi ışınlara karşı koruması var. Üçüncüsü içeride daha beyaz ve daha berrak. Şimdi bu camımızın kendi arasında ikiye ayrılıyor. Şimdi bir böyle, yani iç kısımda daha beyaz ve daha berrak. Dışarıdaki renkleri böyle dört çeşit rengi var. Bir de şöyle oluyor. Mevcut güneş gözlükleri artık, Enes'cim yaklaş, artık şöyle hafif şu şekilde açık. İçeride de dışarıda da böyle zaten güneş gözlüğü olduğu için. Veya işte şöyle Şöyle şu şekilde hafif açık. Şimdi bu camımızın işte bunların mavisi var, yeşil var vesaire. Şimdi bu camımızın bir de şöyle bir teknolojisi var. Bu arada az önceki bahsettiğim cam yüzde seksen beş, yüzde seksen sekiz oranına kadar renkleniyor. Yani güneş gözlüğünden hafif, e, en iyi teknoloji dahi olsa biliyorsunuz tam böyle güneş gözlüğü kadar olmuyor. Hafif bir açıklık söz konusu oluyor. Şimdi bu cam da yüzde doksana kadar renkleniyor. Ama içeriye girdiğiniz zaman şu şekilde açık kalıyor. Yani tam bembeyaz olmuyor. Şu şekilde açık kalıyor. Mesela bu kahverengi yüzde elli oranında açık kalıyor. yüzde elli oranına kadar açılıyor. Daha fazla açılmıyor. Dışarıya çıktığınız zaman yüzde doksana kadar renkleniyor. Yani normal, e, fotokromik camına nazaran biraz daha fazla renkleniyor. Şimdi içeride açık yüzde elli kahverengi, dışarıda yüzde doksan. Bu bir. İkincisi, bu camımız neymiş? Fashion Green. İçerideki hali ve dışarıdaki hali. yüzde kırk beş, yüzde doksan. Üçüncüsü, ben bunu çok sevdim. Şöyle, açık rengi, açılmış rengini yani. Bunu antifar gibi de kullanabilirsiniz bence. Antifarı biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için söyleyeyim. Gece araba farlarına karşı koruyan cam, koruyan ton, antifar deriz. Farlara karşı koruyan camlardan bahsederiz. Ben ve meslektaşlarım. O da böyle. Bakın. yüzde kırk oranında kontrastı var. yüzde doksan oranında dışarıya çıktığı zaman bu hal alıyor. En açık hali böyle, en koyu hali bu şekilde. Yani dediğim gibi bunu gece araba farlarına karşı antifar olarak da kullanabilirsiniz. Bir de gri var. Şöyle bakalım. Bu camımıza da şöyle bakalım. Evet. yüzde kırk beş oranında ve yüzde doksan oranında. Bu şekilde. Yeni nesil güneş gözlüğü camları gibi aynı. İçeriye girdiğiniz zaman çok öyle bembeyaz olmuyor. Dışarıya çıktığınız zaman yüzde doksan oranında kararıyor. Bundan bir iki tık daha fazla renkleniyor. Ee, bu camların hepsinde lambda teknolojisi var.
Yani lambda demek dalga anlamına geliyor. Lambda teknolojisinden bahsetmek istediğim husus şu. Normal güneş gözlüğünü kullandığınız zaman, normal yani yeni bir güneş gözlüğü alıyorsunuz. Numarası yok. Numarasız bir güneş gözlüğü kullanıyorsunuz. O gözlükten numaralı gözlüğe, numaralı güneş gözlüğüne geçtiğiniz zaman birazcık derinlikte bir farklılık yaşayabiliyorsunuz. İşte bu teknoloji sayesinde bu derinlik oldukça az. Çok çok minimize edilmiş bir şekilde. Gerek tam beyaz olup yüzde seksen beş, yüzde seksen sekize kararan cam olsun, gerekse yüzde kırk beş ellilerden yüzde doksana kadar renklenen cam olsun. Bu teknoloji hepsinde mevcut. Normal güneş gözlüğünden numaralı güneş gözlüğüne geçtiğiniz zaman veya fotokromik camlara geçtiğiniz zaman o derinlik algısı bu camlarda yok. Şimdi tabii ki olmazsa olmazlarımızdan antrefle kaplama. Bu camlarımızın üzerine hem ön kısmına hem arka kısmına mükemmel bir antrefle kaplama entegre ederek şahane yansımayan bir görüntü elde edebiliriz. Merak ettiğiniz tüm soruları yorum kısmına yazabilirsiniz. Son olarak gözlerinize iyi bakın.